Çeşme'de devam eden orman yangınının söndürme çalışmaları sürüyor. Alevler yerleşim yerlerini tehdit ediyor dedik. Şimdi Berfin Adıcan bize bölgedeki son durumu aktaracak. Berfin, kolaylıklar diliyoruz. Şu an sana bağlandığımda da anladım. Yine hava bir fön makinesi etkisi yapıyor ve ne yazık ki ateşi harlıyor. Hatta bulunduğum bölgenin hemen arkasında büyük büyük e, alevler de görüyorum. Aman dikkat. Kolaylıklar diliyorum ve sözü sana bırakıyorum.
Ela Rümeysa Cebeci söylediğiniz gibi bizi bile sarsan e, bir rüzgar var burada ve e, şimdiden size de bilgi vermek isterim rejiye de bazen rüzgar nedeniyle sesinizi tam alamıyorum. Hiçbir şekilde sesiniz gelmiyor. E, bunu da belirtmek isterim. İzmir maalesef bir haftadır kıyameti yaşıyor. Şimdi kameraman arkadaşım Umut size bölgeyi gösterecek. Şu anda biz de Çeşme'deyiz. Çeşme Ildır'da çıkan yangında on yedi saat geride kaldı şu anda. Gördüğünüz gibi bölge bölge birçok e, noktada yangın var. Şu anda biz de onların birindeyiz. E, bundan on beş dakika önce çok daha gerideydi yangın. Ancak o kadar yoğun bir rüzgar var ki dediğim gibi bizi bile e, anons yaparken yerimizden sarsacak kadar derin bir E, sert bir rüzgar var maalesef. E, gün doğumuyla birlikte havadan müdahale de başlıyor. E, bugün rüzgar en yüksek otuz yedi kilometre saat gösteriyor. Düne göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. E, ancak tabii ki çok şiddetli. Çeşme zaten her zaman rüzgarlı bir yer. E, bu ara daha da rüzgarlı maalesef. Bunu da dile getirelim. Özellikle bu iki gün için ciddi bir uyarı var. E, şu anda Umut size gösteriyor. Bakın bulunduğumuz yerde rüzgar türbinleri var. Ee, ve bu rüzgar türbinlerinin bulunduğu yerde bu yangın. Tabii bütün elektrikler kesildi. Bunu da belirtelim size. E, tüm gerekli önlemler alındı şu anda ve bazı bölgelerde de tahliye çalışmaları var. Bunu da ifade edelim. Çok sayıda mahalle tahliye edildi Çeşme'deki yangın dolayısıyla. Çünkü yangın yerleşim yerlerine yakın ya da yakın olmasa bile rüzgar nedeniyle hızlıca yakınlaşıyor bölgelere. Şiddetli rüzgar tabii ki yangının kontrol altına alınmasını zorlaştırıyor. Bu nedenle yangın bölgesinde de vatandaşlarla birlikte evcil hayvanlar ve tabii ki köylülerin küçükbaş, büyükbaş hayvanları da tahliye ediliyor. Şimdi hemen arkamda da bir bölge göstereceğim size. Umut şimdi gösteriyor. Burada da bir yangın var. Bakın tam karşı karşıyayız biz şu anda bu iki alanla. Bir helikopteri de görüyorsunuz. Şu anda dediğim gibi gün doğumuyla birlikte havadan müdahale de başladı. Helikopter e, yangın olan bölgelere su atıyor. Dediğim gibi karşılıklı iki tane yangın alanı görüyorsunuz şu anda. Maalesef Çeşme'den olumlu bir haber veremiyorum. Ancak e, Ela Rümeysa Cebeci bir bilgi notu aktarıldı bana. Bununla ilgili bilgi vermek isterim eğer vaktimiz varsa.
Adıcan, dinliyoruz.
Çeşme Çeşme Belediyesi'nin bir duyurusu var. Sosyal medyadan da duyuru yapıldı ancak bana da attılar ve vatandaşlar da soruyorlar. O yüzden hemen bilgi vermek istiyorum.
Tabii.
E, toplanma alanı Çeşme'de Şifne Termal Otel ve Çeşme Belediyesi Alaçatı Ek Hizmet Binası olarak belirlendi. E, tüm gelişmeleri belediyeden, e, belediyenin sosyal medya hesaplarından ve valiliğin, İzmir Valiliği'nin de sosyal medya hesaplarından öğrenebilirsiniz. Ancak izleyen vatandaşlarımız için biz bilgi verelim. Toplanma alanı iki bölge. Alaçatı Ek Hizmet Binası da dediğim gibi bu bölgelerin içerisinde ve burada vatandaşlara, tahliye edilen vatandaşlara özellikle yiyecek, içecek, su ikram ediliyor. Bunları belirtelim. Bu alanda gerekli destekler sağlanıyor. Alana gitmek isteyen kişiler, yani e, evlerinden çıkabilmiş ancak alana gidip e, yiyecek, içecek almak isteyen, e, biraz dinlenmek isteyenler için de Germiyan girişi e, tekne tamir alanından otobüsler kalkıyor. Aracı olmayan vatandaşlarımız olabilir. Aracı yangın bölgesinde kalan vatandaşlarımız olabilir. O nedenle Germiyan girişi tekne tamir alanından servis kalkıyor. Bunu da belirle, belirtelim. Ee, ve son olarak İzmir Valisi bir açıklama yaptı. Yangının elektrik hattından çıktığı yönünde bir değerlendirmeleri olduğunu söyledi. Teknik heyetle birlikte çalışmalar devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda yangın, az önce size göstermiştik. Ela Rümeysa Cebeci, belki de üç dakikada bile fark etmişsinizdir farkı. üç dakikada bile çok hızlı, çok şiddetli bir durum yaşıyoruz maalesef. Böyle bir yangın yaşıyoruz. Ödemiş'te bir yangın vardı İzmir'de. Bunu da e, belirtelim. Ödemiş'teki yangın da şu an aldığım bilgilere göre kontrol altına alınabilmiş değil. Maalesef Çeşme'den de olumlu bir haber veremiyoruz size. E, rüzgar, şiddetli rüzgar yangının kontrol altına almasını çok ciddi bir şekilde zorlaştırıyor.
Berfin Adıcan, çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Alevlere çok yakın bir noktadasınız. Ee, güzel haberler almak istiyoruz senden gün içerisinde ama inanılmaz bir rüzgar var ve o ateşi harlıyor. İstanbul'da da e, çok ciddi rüzgar var. Oradaki daha fazlası. E, bu arada verdiğin, aktardığın uyarılar çok önemliydi Berfin Adıcan. Teşekkür ediyoruz. Lütfen dikkat edin.